Buyurun efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hey. Hoş bulduk ve Ahsenin oda vlogundan selamlar. <laughs> Evet.
Ee, bence ilk başta masadan başlayalım, olur mu?
Olur.
Tamam. Hmm. Şimdi burada benim bir tane hmm, telefonum var ama daha yeni sayılır. Daha çok uygulama yok, oyunda yok.
Bu da benim tabletim.
Burada
Sen değil mi?
<laughs> burada okula gönderilecek kitaplar var.
Evet.
Burada bir tane kalem tıraşım var. Burayı döndürüyorsun, açıyorsun.
Oyun yok ki bunda.
Herkes biliyordur.
Bunda oyun yok ki.
Bir tane kumbara. Bir tane sonbahar kavanozum var.
Oyun yok.
Böyle içinde kozalak var, palamut var, kurumuş yapraklar var. Bir tane böyle süs çiçeği var. Bir tane kendi hazırladığım boş bir kutuyu süsledim ve anı kutusu yaptım. Şurada okuduğunuz gibi. İçi şu anda boş çünkü daha bir şey koyamadım.
Merhaba.
Ee, burada işte böyle nasıl desem tokalarım falan var.
Devam.
Buna bir sürü oyun yükledim.
Sonra
<laughs> Oh my god.
tamam. Sonra burada bir tane sürpriz yumurtadan çıkmıştı bu. Böyle bir tane ev var.
Benim de
Burada da kalem kutum var. İçinde böyle en sevdiğim kalemlerden biri olan şöyle tatlış kalemler koyuyorum. Kalem kutum böyle ördekli. Bir tane lambam var ama şu anda bozuk. Tamir edeceğiz bunu. Tamam. Şimdi e, kütüphanemden başlıyoruz. Burada direkt benim okuyacağım dünya klasikleri, çocuk kitapları var. Burada Selim'in yaşına göre kitaplar var. Ay bunlar benim, bunlar Selim'in. Şu da benim. Bunlar benim, bunlar Selim'in. Şunlar. Şu set komple Selim'in.
Tamam, devam edelim. Tamam.
Koyuyorum. Burada sonra öğretmenim bize yapın diye verdiği şöyle bir kitap var. Tatilde boş durursanız yapabileceğiniz bir kitap var.
Aslında buraları hızlı geçelim.
Tamam, bir tane defterim var. O defteri de göstereyim. Diğerleri annemin kitabı zaten.
Masanın çekmecelerini tanıtmadım böyle.
Hem böyle hemen koyuyorum. Videoyu hızlı bitirelim istiyorum. Burada da burada da kalem kutum var.
üç dakika oldu bile aslında.
Neyse.
Devam ediyoruz.
Selim'cim çıkar mısın?
Selim.
oyun yükledim bol bol.
Tamam.
Burada çekmecem var. Çekmecemdeki boyaların sayısı bu kadar değil. Yani daha çok boya var. Ama onlar şu anda başka bir yerde. Resim çiziyorum orada. Burada bir tane serralarda yaptığım şeyim var. Squishy.
Hem buraları hızlı geç gördüm.
Hem bir tane ayraçlarım. Böyle bir şey. Kalemler, silgi, squishy. Bir tane de kendi yaptığım telefon var kartondan. Çok güzel olmadı ama. Burada da kitaplarım var.
Ben bunu merak ediyorum.
Şu mu? Hmm. Bunu bana balıkçı vermişti.
Hmm. Güzelmiş.
Ne kadar minikler değil mi? Ama gerçekler. Burada böyle boncuklarım var.
Burada sticker koleksiyonu var sanırım.
Aa, evet, orada sticker koleksiyonum var.
Daha yeni başladı.
Evet, daha yeni başladım, o yüzden daha bitiremedim hepsini. Ama bitireceğim.
Evet, bu kadardı bura.
Evet.
O çekmeceleri bence böyle alttan göstereyim sadece.
Bu çekmeceye bakmaya gerek yok. Çok önemli şeyler yok.
Evet.
Burada kağıtlar var.
Tamam, orayı gösterdim.
Şurada da
Şimdi Ahsen'in giyinme dolabına. Allah. Gitsin.
Giyinme dolabını açın bakın dağınık mı? Dağınıksa rezil olursun.
bu dağınık değil.
Evet.
Burada burayı tanıtayım. Serra bunu sen almıştın bana. Böyle cep tarağı bu.
Burada bir ayna.
Şöyle açıyorsun, kapatıyorsun. Bu da mermi dili. O da normal, biliyorsunuz bunu herkes.
Ne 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 ne.
Cherry Shine bu arada. Bir dakika. Bende de aynısı var.
Evet, sende de aynısı var canım. Ama benimki... Bu da benim tişörtüm. <laughs> Tişörtümü göstermeye gerek yoktu. Burada elbiseler.
Evet.
Burada bir tane elbisem var.
Tamam, buraları hızlı geçelim Aslancığım.
Burada da şeyler. Evet, bence de hızlı. Burada direkt çekmecem var bir tane.
Evet, burada da.
Burada da işte örtüler var. Kışlık şeyler yani.
Evet, bu kadardı.
Yedekten örtüler. Bir tane çantam var.
Evet, onu boş ver Aslan.
Çok gereksiz bence.
Burada da şeyler falan var.
Sonic'li tişörtüm.
Evet.
Şu çekmecede de burada da filler, taştan filler.
Evet, Ahsen'in de burada bir yatağı var. Burada da Selim'in yatağı var fakat
Selim o yatakta uyumuyor.
evet.
Selim'in yatağının altında da yine böyle çekmeceler var, kıyafetler var.
Tamam, oraları boş ver. Evet, Ahsen'in odası bu kadardı ve
Şurada da iki tane çekmece. Hatta isterseniz ver bir telefonu Zehra. Tepeden göstereyim. Şöyle.
video bu kadardı. Bizi, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz. Hop, bence çok güzel.